Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, MasterChef Türkiye 2025'te dün akşam 18. kişi ana kadroya giren 18. kişi belli oldu. Yarışmacıların arasında 4. gruptan Sümeyye dün akşam 18. kişi olarak ana kadroya girdi. Lakin şöyle de bir şey var. Herkesin fikri kendini bağlar. Herkesin izleyişine, yorumuna saygı duyarım. Ama ben burada Sümeyye'nin kadroya girmeyi hak ettiğini sanmıyorum. Sümeyye konusunda kafamın altında birçok soru var. En önemli sorulardan bir tanesine gelirsek şunu iyi bakın, iyi derleyin. Orada şefler 5 kişilik bir grup var. O 5 kişiye orada nasıl yemek yaptıkları, yapamadıkları alenen belli. Çok beklediler. Sonra Somer içeriden geldi falan. Bu bir kurgudur. Benim kanaatim böyle içeriden bir talimat. Çünkü balkondaki kurguya bakarsanız bir görüntü eksik. O görüntü ne biliyor musunuz? Balkonda 17 kişi var. Yarın öbürsü gün Sümeyye ne yapar, yemek yapabilir mi yapamaz mı bilmiyoruz. Bu treni bir daha kaçırmak istemediler. Niye? Yukarıda, balkonda başörtülü, türbanlı bir yarışmacı yok. Beyza vardı, Esralar vardı, işte geçen sene bir sürü insan vardı. Ama bu seneye baktığımızda başörtülü, kapalı, işte güzel türbenti. Ben başörtüsüne hiç laf etmiyorum. Daha fazla olsun isterim. Geçen sene Gamze de vardı. Vardı. Ama bir dikkatimi çekiyor. Bir puzzle'da bir taş eksik. Bir Beyza gibi hikaye olacak. Bir önceki oyunda da orada kız vardı, hiçbir şey yapamadı. Nurdan mıydı? Onun ismini buluruz. Ama bir eksik var. Dikkatimi çekiyor. Dedim ki geliyor. Bu kızı alacaklar. Bu kızı yukarı çıkaracaklar. Yaptığı yemek işte orada tereden yaptığı yemekte 5 para etmez bence. Onun gibi nice yemekler yapıldı, şefler geçirmedi. Bu ne ya? Bu nasıl bir kurgudur? Bir önceki yarışmacı grubunda, 3. grupta şimdi diyorlar ki Mehmet'e bak nasıl pas veriyor. Ton sür ton. Neyin ton sür tonu ya? Yaptığı rulonun içindeki tonla altta sos diye koyduğum yatak yaptığım dediğin ton aynı ton. Bir tek yağ var. Yağ zaten normal. Ton sür ton olması için rulonun içindeki sosun neyse işte daha koyu olması lazım. Koyudan açılarak gider. Ton sür ton. Tonların farklı şeyleri. Duvara boya yapacağın zaman renk renk olur ya. Yalandan ton sür ton diyor. Rulon kıtır kıtır diyor. Bırakın abi, ne rulolar gördük biz bu yarışmada. Rulo çok sertti.
Kime yediriyorsunuz ya? Orada tamam Yusuf'un yaptığı yemek belki de geçmeyebilir, ayrı bir şey ama bence Yusuf'un yaptığında daha fazla emek vardı. Şefler, dün erkek çıktı. Gördüğümüz gibi. İlk günde erkek çıktı. Orada Hakan çıktı, Tunahan çıktı. Bu sefer de erkek çıkarmazlardı. Bayan çıkmalıydı. Tülbentli, örtülü, eşarplı, kapalı bir bayan yok balkonda. Böyle bir bayan çıkmalıydı. Yoksa gastronom konusunda hiçbir eğitimi almayan olabilir, çıkabilir, saygım var. Başörtülü olmasına büyük saygım var. Onda sıkıntı yok. Prodüksiyonda sıkıntı var. Çünkü bu MasterChef tarihine Beyza diye bir gerçek var, damga vurmuştur. Medya, sosyal medya yıkılmıştır. Başörtüsü sponsorları falan filan. Böyle bir kimlik çünkü izleyicide çok iyi karşılığı olmuştur. İzleyici sevmiştir. Beyza karakteri, yaratılan Beyza karakterini finale kadar götürdükleri Beyza karakterini MasterChef izleyicisi sahiplenmiştir, sevmiştir. Bu sene bir Beyza karakteri çıkarmak zorundalar ve Sümeyye'yi çıkardılar. Yoksa Sümeyye'nin yaptığı yemek bence 5 para etmez. Yaratıcılık mı o Allah aşkına ya? Ne yaratıcılığı arkadaşlar ya? Biz bunca sene izliyoruz. Yaratıcılık görmesek amenna. Yaptığı ruloya Mehmet Mete'ye düzüyor. Al buradan söylüyorum. Açık açık söylüyorum arkadaşlar. Bakın Mehmet Yalçınkaya geçen sene neydi? Semih miydi? Çocuk vardı. Pırıl pırıl Karabüklü. Tamam mı? Dediği cümle şu bak sonlara gelirken. Sorun bizde diyor Mehmet. Bak Mehmet Yalçınkaya soruyor. Sorun bizde. Çok sade yaparsın, niye sade yaptın deriz. Çok karışık yaparsın, niye çok karışık deriz. Tamamen ana ürünü kullanırsan bizi niye boğdun deriz. Bizde dert bitmez. Her şeye bir yakıştırmamız var. Bunu diyen Mehmet Yalçınkaya. Bu adamlardan, bu prodüksiyondan siz hakkaniyet, adalet beklemeyin. Böyle gözüküyor. Bak dedim ya, açık ve net. Tamamen ana ürünü kullanırsın. Bizi niye boğdun deriz. Bizde dert bitmez, her şeye bir yakıştırmamız vardır diyen Mehmet Yalçınkaya'dır. O yüzden dün akşam Sümeyye asla hak etmedi benim gözümde. Siz ne derseniz saygı duyarım ama benim gözümde asla hak etmedi. Çıkanlara baktığımda orada Sercan olmadı. Sercan konusuna geleceğim. Pilav konusuna geleceğim. Balkondaki o var ya, o bir laf söyleyeceğim ağır kaçacak. Oraya da geleceğim. O balkondaki var ya, o kendini bilmez. Hadsizler. Kul hakkı yemenin peşinde olanlar.
Onlara da geleceğim. Sercan olmadı. Belliydi. Ali İhsan acayip yapmış. Olabilir mi? Olabilir. Aslı zaten Aslı bir gaz aldı. Aslı'ya bir gaz verdiler. Sen şöylesin, sen böylesin. Aslı kendini şef sandı. Acayip şef hareketlerine giriyor. Olmuyor. 3'te 0. Aslı inan bugünden itibaren bir sıkıntı olacak. Çıkar mı? Çıkabilir. Çıkarsa normal bilir. Kesinlikle normaldir. Ama çıkmazsa Aslı MasterChef 2025'in en komik fiyaskosu olur. Metiyeler düz. Şöyle eğitim veriyorum. Böyle yerlerdeyim. Şöyle background'um var. 3'te 0. Kendi kendine orada bir havaya girdi. Şefler ona bir hava verdi. Kendini bir üst segmentte görüyor. Değişik yorumlar katıyor. Ama yapamıyor. Ama Yusuf'un tabağına baktığımda orada baktım lahana yapmış, içine koymuş falan filan. Sümeyye'nin tabağından daha iyiydi. Açık ve net. Şefler uzun süre içeride neyin konuşmasını yaptı. Eğer orada Metiye düzdükleri gibi Sümeyye'nin tabağı iyi ise o kadar uzun durmazdı şefler. Zaten Aslı yapamadı, berbat. Zaten Sercan'ınki de olmadı, içinde hiç yeşillik yok. Hadi Ali İhsan'ınki de öyle böyle. Ne o kadar uzun konuştular? Çalışıyor. İçeriden talimatlar. Ya yersen kirşen. Sümeyye hak etmeden geçmiştir. Hak etseydi saygı duyarım ama hak etmeden geçmiştir. Oraya bir tane kapalı tülbentli, başörtülü bir bayan yerleştirmek zorundalardı. Baktılar ki 18 kişi, 17 kişi hiç arada bir geçen senenin Beyzası yok. Eyvah dedi, tren kaçıyor, birini yerleştirmek lazım. Hop! Sümeyye'yi yerleştirdiler. Bu kadar basit. Bak sonra yanlış yanlış gereksiz gereksiz yorumlar yapmayın. Ben başörtü düşmanı falan değilim. Hepimizin annesi babası başörtü. Onda bir sıkıntı yok. Prodüksiyonun Ali Cengiz'ine gel. Sen oradan bak olaya. Rulo kıtır kıtırmış. Ya kardeşim bir önceki oyunda Muratcan'la İrem. Burada yazmışım. Muratcan'la İrem ne çıktı? Füme paprika isli biber çıktı. Hatırlayın. Füme paprika isli biber. Muratcan füme paprikayı 3 farklı tonda kullandı. Acı, tatlı, ekşi. Somer dedi ki bayıldım. Ama kimi geçirdiler? İrem'i geçirdiler. Burada sen farklı tonlarda kullandı diye, farklı lezzeti farklı formlarda kullandı diye nasıl Sümeyye Metiye düzüyorsun? Orada Muratcan o biberi, o isli biberi, paprikayı çocuk 3 farklı tatta kullandı, formda kullandı ya. Yaratıcılık budur. Sen Sümeyye'yi geçiriyorsan o Muratcan'ı da geçirecektin. Kadın erkek dengesi yapmaya kalkmayın orada. Gerekiyorsa bütün yarışmacı kadın olur, hak ediyorsa bütün yarışmacı erkek olur.
Tövbe estağfurullah ya. Geliyorum bir başka konuya. Bak delirdim. Bak ben harbiden delirdim. Ya kusura bakmayın bak ya öfkeliyim dün akşamdan dolayı. Şimdi bak oraya geliyorum. Şimdi tere çıktı, iyi hoş. Gayet de güzel. Tere nedir arkadaşlar? Tere gayet de turpgillerden yaban rokası da geçilir. Severim, güzeldir. Ayrı bir şey. Şimdi orada ne yaptı babacığım? Bizim o şey, kimdi onun ismini kaçırmayalım burada. Tamam mı? He, Sercan. O isimleri ezberlemek zorunda değilim. Sercan pilavı aldı. Kamera gösteriyor kamera. Pilavı aldı, tattı. Tam şey yapacaktı. İçine tak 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 vurdu. O anda Hilal dedi ki Sercan abi, hop durdu. Hop kaşığı aldı, lavaboya attı. Bak bunu kamera gösteriyor. Kamera zaten bunu yakalar. Bu esnada Eda Nur oradan Mehmet Şef'e dedi ki şefim dedi arkadaşlar dedi çift tadım olabilir. Bak çok iyi. Bak baktığınız zaman bu iyi niyet. Ben iyi niyeti gördüm orada. Kız da söylüyor, iyi niyetle söylüyorum. Çünkü daha 25 dakikası var. Pilav çok zor olan bir şey değil. Eğer çift tadım yapmışsa yapmış da olabilir diyor. Bir bakın diyor. Tamam mı? Bak bir bakın diyor. Hemen zaman varken kurtarsın diyor. Yok son dakika olursa diyor yemeği boşa gidecek. Aslında Eda Nur çok da iyi niyetli söyledi. Orada bak ben oyuncuyum. Ben sanatçıyım kardeşim. Kameranın ne olduğunu bilirim. Öyle bir şey olduğu anda orada oturan İrem Kanan ve ekibi var ya, monitör var. Kameraların hepsi bağlı, tamam mı? Hemen der ki replay yap. Al geri. Bir dakika sürmez. Hemen kameraman basar tuşlarına, hop geri sarar. Hop o görüntüyü verir. Görüntü öyle zor, çok karambole bir görüntü, ince bir görüntü ayarına gerek yok. En fazla bir dakikalarını alır, görüntüyü geri alıp orada Sercan'ın tabağa vurup da kaşıktan pilavın düştüğünü görmek. Nereden baksanız 10 dakika sonra geldi Mehmet geri ya. Ya adam pilavı daha da başka şekilde kullanacaktı. Ha, orada Eda Nur iyi ki söyledi. Bu kameralar bunu yakaladı. Bu gelecekti geriye. Ya orada Sercan pilavı farklı yerlere, tabaklara, oraya buraya koysaydı, komple yemek iptal olsaydı o ayrı bir şey. Ama bakın Ali Cengiz'e, Sercan'ın orada yukarıdan Eda Nur söyleyince şef dedi ki hangisine koydum? Pilav olabilir. Pilav olabilir koydum dediği yerde Mehmet kameralara bakalım dediği anda kameralara bakıp konuyu netleştirmesi bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Kameralar eski 35'lik makara değil. Dijital. Bas geri, hop ver görüntüyü monitöre. İrem Kanan beyefendi baksın oradan. En fazla bir dakikada o görüntü ortaya çıkıyor beyler. Kimi kandırıyorsun? 10-15 dakika sonra geldi Mehmet Şef ya.
Sanki VAR sisteminde veyahut da adli tıptan görüntü analizi yapıyorlar. Kriminal inceleme mi yapıyorsun? Dedim ya, Mehmet geçen bir girdi. Durun, ben Mehmet geliyorum. Sanki asayiş baskını gibi. Dün de geldi. Durun. Lan neyi duruyorsun? Sercan çift tadım muhabbeti var. Vurmuş, içine düşmüş pilav. Sen niye öbür arkadaşlara durun arkadaşlar diyorsun? La git Sercan dur de. Hadi orayı geçiyorum. Şimdi yukarıdan Eda Nur çok hakkaniyetle söyledi. Orada Hilal onun çift tadım yapabilir anında Sercan abi de uyardı. Durdu Sercan, kaşığı geri attı. Orada Hilal'in de söylemesi gerekiyordu. Şefim bir bakar mısınız? Sercan abi uyardım ama yanlış olabilir. Zaman varken Hilal ağzını açmadı. Eda Nur aferin Eda Nur'a. Çünkü niye? Kul hakkına girmeyi kurtardı. Bak orada yukarıdaki çakallar sürüsüne bak. Gizem bak. İrem var. İki tane Tıfıl boy. Bir tane Çağatay. Konstrimatris gibi her yerde geziyor. Tamam mı? Diyor ki ayıp diyor ya, ayıp diyor. Söylenir mi diyor. Belki adam diyor bugün önlük alıp ana kadroya girecekti. Ulan Çağatay denen tövbe estağfurullah. Orada önlük alıp çıksaydı, kamera kaçırsaydı, kaçırmazdı, ihtimali de yok. Kamera kaçırdı diyelim. Önlük aldı gitti, kul hakkına girmiyor muydu? He? Bu karaktersizlik değil mi? Bu haysiyetsizlik değil mi? Oradaki diğer arkadaşlara yapılan bir şerefsizlik değil mi bu? He? Çağatay Efendi. Orada İrem, Gizem, siz nasıl bir ahlaka sahipsiniz? Aynı şey sizin başınıza gelseydi, Çağatay, Gizem, İrem aşağıda olsaydınız, o anda Sercan çift adım yapmış olsa görülmeseydi, geçseydi önlüğü alsaydı, sizden önce önlük alsaydı, siz önlük alamasaydınız kabul edecek miydiniz? Hayır, kabul etmeyeceksiniz. Bir de yukarıdan çemkiriyorlar. Aa niye söyledi? Ben olsam söylemezdim. Ben olsam söylemezdim demek şu. Ben bir haysiyetsizim. Kul hakkına girerim. Kendi keyfim, zevkim için adam satarım demek oluyor bu. Sercan da o şeyi yapmayacak kardeşim. Helal olsun Eda Nur'a. Çok iyi yaptı. Öyle geçeceğine hiç geçme. Kimse ne olursa olsun. Tamam, Sercan ampute. Bacağının altı yok. Saygı duyuyorum. Ne olursa olsun, kim ne olursa olsun orada bir yarışmacı. Farklı bir gözle bakamazsın. Kul hakkı Allah indinde herkes birdir. Kul hakkı yiyorsun. Bir de orada konsumatris gibi bütün herkesi gezen Çağatay oranın hamisi muhtarı gibi. Yani konsumatris derken yanlış anlamayın. Hani bir bak farklı bir şey söylemiyorum. Masa masa gezen insanlar olarak söylüyorum. Tövbe estağfurullah. Bir de orada ayıp ya diyor. Söylenir mi diyor. Ulan bir çevir bakalım ibreyi. Sen in aşağı. Aynısı senin başına gelsin. Tövbe estağfurullah ya. Niye söylemeyecekmiş? Niye söylemiş ki? Belki önlük giyermiş Sercan. Bunları da adam yerinde koyanlar var.
Dedim Sümeyye asla. Ulan ulan ulan. Neyse gelelim başa. Gerildim. Gerdiler beni. Harbiden gerdiler ya. Bir gün iyi yemek yapıp hemen gaza geliyorlar. Bir gün iyi yemek yapıp üst etaba geçince hemen diyorlar ki öbür gün ben diyorlar işte tamam kendimi buldum, bugün önlüğü alacağım. Bir gün iyi yemek yapıyorlar. İlk ekipte Burçak vardı. Bir kere iyi yemek yaptı. Karidesin pisliğini ayıklamadığı için önlüğü kaçırdı. Aslında Çağatay değil Burçak girmişti. Burçak ondan sonra lastik patlattı. Bir daha aynı yemek yapamadı. Yedeklere bile giremedi. Onun dışında diğer insanlar da var. Her grupta var. Orada bir gün yemek yapıp ikinci gün geldiğinde bir gün önceki gün yaptığı yemeği her zaman aynı güzel yemek yapacağını sanıp da önlük giyeceğini sanıyorlar. Halbuki o şans onlara o gün gelmiştir ama o şansı o gün kullanamamıştır. Bu kadar net, açık ve net. Hala önünde ya. Mehmet diyor ki rulo kıtır kıtır. Sümeyye'nin yaptığı rulo diş kırardı valla, diş. Çatalla bıçakla kıramadılar. Biz ne rulolar gördük. Daha çatalı böyle tık koyduğunda çıt diye kırılan ruloydu. Dünkü ruloyu kıramadılar bile. Zor bela kırdılar. Sırf Metiye düzmek için vallahi billahi. Ayten bak konuşma vardı. Ayten, Eylül, İrem. Şimdi balkondan konuşuyor. Şefler soruyor. Ayten demagoji felsefe. Hayat hikayesinden dem vurdu. Şimdi bak aşağıda yarışmacılar var. Bu yarışmacılar önlük giymek için, hayalleri için koşturuyor. Ayten'e söz hakkı veriyor şefler. Ayten dramatik hikayeyi başlıyor. Derken oradan şef Eylül'e attı pozu. Çünkü bunlar her şey kurgulanmış. Eylül başladı. İstanbul'a geldim. İşte yemek dersi alacaktım. Dolandırıldım. Evsiz kaldım. Barksız kaldım. Dramatik. Aşağıdakileri niye anlatıyorsunuz? Aşağıdakilerin bunları dinlemeye mecburiyeti var mı? Senin özelin seni bağlar. Ben izleyici olarak sen dolandırılmışsın. Yemekçi olarak tamam o senin hikayen, saygı duyuyorum da o yarışmada aşağıdaki insanların enerjisini düşürüyorlar. Moralleri bozuluyor. Duygusallaşabilirler. Eylül'ün dolandırılışından aşağıda yemek yapacak olan kişilerin neyin bağdaşı? Bana ne kardeşim sen dolandırıldıysan. Ardından geliyor orada İrem. Yok evlenmiş, yok ayrılmış, yok Amerika'da falan. Bunun yarışmayla, konuyla ne alakası var? Yemekle ne alakası var? Bir hikayesi, herkesin bir hikayesi var. Orada Eylül oradan diyor ki benim böyle oldum, şöyle çıktı. Ya saygı duyuyorum da yarışmayla bağdaşan nokta ne? Birazdan aşağıdaki onca insan hayatının mücadelesini verecek. Orada Ayten'in dramatik hayat hikayesi, Eylül'ün hayat hikayesi, İrem'in hayat hikayesi. Hepsi de çilekeşli. Hepsi de çamurlara batmışlar, çıkmışlar, diğermişler falan filan. Felsefe yapıyorlar. Hayat dersi veriyorlar. Lan git aşağıdaki insanlar anası ağlıyor önlük giymek için. Kılı kırk yarıyorlar.
Siz, onlara ne sizin şeyinizden? Dinlenebilir, saygı, ama bırakın o insanlar yemek yapmaya geldi. Şefler de sırf gaz az olsun diye gazelden soruyor. Gazelden soruyor, onlar da anlatıyor. Ayten çıkıyor öğretmenmiş gibi, öğrencilerim öğrencilerim. Bak Ayten'den bir cacık olmaz. Ayten'in ömrü orada uzun değil. Saygı duyuyorum, bir hanımefendidir. Benden belki büyüktür, ayrı bir şey. Ama öyle öğretmenim öğretmenim ayaklarıyla gitmesin. Orada fena takılacak o. Çok takılacak. Hadi bunu geçtik. Ayten, Eylül, İrem hayat hikayesi yazdık bunlara. Hayattan, felsefeden felsefe yapıyorlar ya. Hayattan demagoji, gazel okuyorlar. Hayat hikayem varsa gidersin tarih kanalına veyahut da Esra Erol'a, Müge Anlı'ya anlatırsın abi. Burası yemek yarışması. Bu nedir? İyice cılkını çıkardılar ya. Ben o kişilerin Ayten, İrem, Eylül'e saygı duyuyorum ama bu yarışmada bu konuları bu kadar öne çıkarmanın anlamı ne? İzleyicinin kalbine dokunmak, izleyiciyi üzmek, izleyici demesi ah kızım Eylül'e bak nasıl da kız neler olmuş, dolandırmışlar kızı Ayten, gördün mü Necla Fat, bunu mu istiyorlar? Ah İrem evlenmiş Amerika'da <laughs> ayrılmış falan, çok zor gün. Bana ne abi? Burası yemek yarışması. Saygı duyarım. Herkesin bir hikayesi var. Herkes anlatmaya kalkarsa o gözyaşları şelale olur. Sultanahmet Çeşmesi gibi akar ya. Şefler de bunları seviyor. Şefler böyle dedikoduları seviyor ya. Prodüksiyon zaten yayın süresini, metrajı doldurmak için hikaye üstüne hikaye yazıyor. Kafede Paris. Kafede Paris. Et, patates, sos, başka da bir cacık yok. Az piş, az orta pişmiş. Bak. Herkes iyi durumda. Bu sefer olacak gibi iyi gidiyor. Tamam, güzel gidiyor. Şefler diyor ki iyi olacak gibi falan filan. Yapamadılar. Bak. 2 kişi çıkmış. Kalmış aşağıda 12 kişi. Kaç kişi çıktı? 5 kişi. Yani 7 kişi çıkamadı. Bunlar hep demiyor muydu? Biz MasterChef'i eskileri hep izledik, seneleri hep takip ettik falan da filan. Bak, o Melda Balkar'ı bilerek getirmediler. Melda Balkar gramajına kadar, tarihine kadar ansiklopedi gibi kadındı. Damga vuracaktı, bilerek getirmediler. Rahatlıkla çıkacaktı. Geç. Hep diyorlar ki biz MasterChef'i izledik, her hafta izledik, hafta izliyorum, oturuyorum, izliyorum, şaka izliyorum, çok izliyorum, onu izliyorum, bunu izliyorum, şefim falan. Ulan yemek çıkıyor, her zaman çıkan yemekleri hiçbirini yapamıyorsunuz. Siz neyi izliyorsunuz arkadaşlar? Lafa gelince hepsi izlemiş oluyor MasterChef'i, geçmiş bölümleri. Tekrar oturmuş bir daha izlemiş oluyor. Yemek çıkıyor MasterChef'in her zaman çıkan yemeği. Böyle trene bakar gibi bakıyorlar abi. Yemek yok.
Yemekler yapıldı. Baktım, gerçekten baktım. İyi, hoş. Orada şimdi Gamze. Gamze'nin yanında Merve. Tamam mı? Merve zaten negatif enerji. Gamze en önde kaldı. Gamze'nin çıkmasını istiyorum. Gamze en önde kaldı. Kızın enerjisi olmuyor. Ortalarda olsa arkanın sesi, önün sesi, oradaki tema açılan o da bir şeyler duyabilir. Bilmediği yerden bir şey yapabilir. Yukarıdan gelen konuşmalardan bir tritler kapabilir. En önde kız. Arkasında Eda Nur var. Gazozdan. Yanında Merve var. Tam gazoz. Kız tek başına kendi göbeğini kendi kesmeye çalışıyor. Etlere baktım. Tamam, geçemedi. Eda Nur geçemedi. Gamze geçemedi. Elif küçük yapmış, geçemedi. Orhan'dan cacık geç. İlhan'dan bekledi. Bak İlhan'ın eti güzeldi. Şefler yedi. Bak şeflerdeki oryantalliğe bak sen. Bak şefler orada 5 kişi seçmesinin sebeplerinden biri de Sümeyye'yi çıkarmaktır. Bu açık ve net, sağlam kumaş bırakmadılar. Zaten orada Aslı gazı almış yapamıyor. Bak orada net almışım. Mert. Mert için ne dedi şefler? Etin iyi, sosun iyi, hatta en iyilerinden diyor bak. En iyilerinden diyor şef. Sadece patates biraz çiğ diye çocuğu geçemediler. Bu sahtekarlık değil mi? Bu yalan dolan değil mi? Bak çocuğa diyor ki orada asıl ürün et değil mi kardeşim? Sos değil mi? Etin az orta pişsin dedikleri kıvam değil midir? Orada şefler hatta en iyilerinden diyor çocuğa. Sadece patates için Mert'i geçirmiyorlar. Sümeyye'ye ne dediler? Sümeyye geçti ya. Sümeyye'ye ne dediler? Eti orta olmamış. Bak Sümeyye'nin eti şeflerin istediği gibi olmamış. Şeflerin verdiği talimat gibi olmamış. Sümeyye'yi geçiriyorlar. Mert'in eti en iyilerinden biri oluyor, sosu falan. Sadece patates tam olmadı diye Mert'i geçirmiyorlar. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. İstediğin şekilde eti yapmayanı, daha fazla pişmiş olan Sümeyye'yi geçiriyorsun. İstediğin şekilde eti yapan Mert'i sırf patates biraz çiğ diye geçirmiyorsun. Patates mi önemli etkendi, et mi önemli etkendi? Et daha önemli etkendi. O yüzden Mert'i geçirecektin ama kafalarına kurmuşlar. Sümeyye'yi geçirecekler. Ve geçirdiler de. Anladın? Yani et pişirmeyi, patates kızartmayı, sos yapmayı bu kadar seviyede yıllardır çıkan bu yemeği de yapamıyorsan abi hadi bas git evine ya. Hiç bizi de boy oynatma. Hiç bizi de zamanımızı çalmayın ya.
En iyi yapan Yusuf'tu. Yusuf ikinci yemeği de yaptı. Orada gerçekten tereyi iyi kullanan Yusuf'tu ama şefler 2 gündür erkek çıkıyor. Üçüncü gün erkek çıkmaz mantığı. Kapalı bir bayan yarışmacımız yok. Araya bir tane geçen senenin Beyza'sı gibi bayan koyma zorunluluğu olduğu için Sümeyye'yi koydular. Açık ve net yaptığı yemekte 5 para etmezdi. Kızın şahsına bir lafım yok. Bak Sümeyye'nin şahsına bir lafım yok ama olmaz. Bunları konuştuk. Gerçekten delirdim. Yani delirdim derken orada Eda Nur hakkaniyetle söyledi. Çağatay'a giderek uyuz oluyorum, kuruluyorum. Çok orası burası oynuyor. Tamam mı? Bekleyip göreceğiz. Hele şu ana kadro bir başlasın. Bir görelim bakalım. Bak göreceğim o zaman nasıl tırmalıyorlar. Ondan sonra dediğim gibi Sümeyye'nin hakkı değildi. Belki 5 kişinin de hakkı değildi. Kimseyi çıkarmayabilirdin. Bugün gider 2 kişi çıkarabilirdin. İlla birini çıkarmak zorunda değilsin. Sümeyye'nin yaptığı tabak yaratıcılık tabağı değildi. Torpil. Açık net. Bana göre. Yorumlarınızı merak ediyorum. Mottomuz belli. Biz birlikte güçlüyüz. Abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Daha fazla abone, daha fazla izleyici olmamız lazım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.